Babatorik.
Herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi G grubunda Barcelona Spartak Moskova ile karşılaşıyor. Spartak Moskova temsilcimiz Fenerbahçe'yi elemeyi başarmış ve Şampiyonlar Ligi'ne kalmıştı. Aslında e, kadrolarına baktığımızda özellikle orta sahada iyi isimlere sahipler. Kim Källström gibi, Denis Dezuv gibi, e, Edin McGeady gibi isimlere sahipler. Ama karşılarındaki takımda Barcelona e, son üç dört sezondur Avrupa'da e, ciddi anlamda fırtına gibi esen ve birçok takımın karşısına tutunamadığı, hiçbir şekilde varlık dahi göstermediği bir takım. Geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Chelsea tarafından elenmişlerdi. Ama bu sezon e, Guardiola'nın gitmesine rağmen Tito Vilanova yönetiminde e, ligde dörtte dört yaparak başladılar. E, Süper Kupa'da Real Madrid'le aslında kafa kafaya kalıp e, skorda de, e, gol avarajıyla kaybettiler Süper Kupayı. E, Barcelona'nın bakıldığında performansını bu sezon geçtiğimiz sezonlardan hiçbir farkın olmadığını, yeniden çok güçlü olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Orta sahalarına Alexander Song gibi bir ismi de transfer ederek e, oyuncu e, transferleriyle e, oyuncu kadrosunu derinleştirmeyi başardılar. David Villa da e, sakatlıktan döndü ve e, gollerine başladı. Böylece forvet hattındaki yaşadıkları sıkıntı da sona ermiş gibi gözüküyor. Ben bu maçta farka gidileceğini düşünüyorum. E, üç sıfır, dört sıfır gibi bir skorla Barcelona çok rahat bir şekilde Moskova'yı yener.
Babatorik.